Evet. Yayladan köye geldik. Ama mükemmel kekik kokuyor. Evin kapısı mükemmel bir kekik. Büyümüş ki hayret ettim yani. Bu kadar kekik olmazdı hiç. Mükemmel bir kekik var. Harika da kokusu. Arılar bal alıyor. <laughs> Bayağı arı var içinde. Uçuşuyorlar çiçek çiçek tek tek çiçeklere. Oo, bayağı arı gözüküyor. Çok arı var ya içinde. Mükemmel bir görüntü oluşmuş. Evet, bizim hatun da uğraşıp duruyor. Ne yapacaksın onlarda?
Ne temizleyeyim. Erik fidesi.
Bunlara ne dikilecek ki?
Erik fidesi.
Bu erik fidesi değilmiş o.
Kurumuş. Hı.
Bu tutan.
Bir tane erik fidesi de. Ya şey, limon.
Bu da var ya Ayşe bu.
Limon bu. O erik da. Bu limon. Şu limon. O erik.
Evet.
Hep sarmaşık.
Ayşe şuna bak ya. Şu lahanaya bakın arkadaşlar.
Kudurdu.
<laughs> Mükemmel bir büyüklükte. Bu kendi başına burada oluşmuş. Hatta birkaç kez de çekim yapmıştım yine buna. Kara lahana. Bu da değişik bir çiçek. Eskiden guguk çiçeği diyorduk çocukluğumuzda. Şimdi aslında nedir bilmiyorum. Geçen yıl dikmiş olduğum, bu Haziran'dan önce dikmiştim. Geçen yıl Haziran'da zaten Covid'e yakalandım. Ama bu Haziran'dan önceki dikmiş olduğum nar birkaç tane çiçek açmış.
Yayladan doğru buraya geldik. Ne var ne yok diye evimize bir bakalım dedik. Tabii ki burada da yapılacak işler var. Bir hafta sonra tekrar yaylaya dönüş. Evet, salatalıklarımız bitmek üzere. Bayağı da güzel olmuş.
Sahipsiz o kadar olur.
Sahipsizlikten bu kadar olacak.
Aynen.
Bunları dikiyoruz, yaylaya gidiyoruz.
Biz oralardayken bunlar duruyor.
Bunlar bakımsız kalıyor.
Burayı bakıyor.
Yayladan buraya dönüyoruz, yayla bakımsız kalıyor. Fasulyelerimiz büyümüş. Kabak yeni gelişiyor. Ne yapalım? Az ve öz yapıyoruz kendimize yetecek kadar.
Domuz gelmişti ya, onu bilmiyorum.
Buralar temizlenecek. Patlıcanlar. Pardon, domates. Domates. Altın bakımsızlıktan bu halde. Ot yolunacak, bakılacak. Tabii ondan sonra domatesleri verecek. Hizmet etmezsen hiçbir şey alamaz. Yaylaya gitmeden dikmiştik. Bunları diktik. Yaylaya gittik. Maalesef patlıcan hiç yok. Biberler de yeni yeni yetişiyor. Bitmedi mi?
Daha biberi hiç dikmedim. Neyi bitiyor?
Biber nereye dikeceğim onları?
Oralara.
Ya ama sık olur ha.
Tam tuttu mu? Sık sık diye buz tuttu mu?
Ya aralara dikeceğim tutmayınca. Ben şunları çek. Evet.
Gidiyor gidiyor gel. Haydi haydi. Vur vur.
Toplanacak yeri vurur gerisine bas ilacı geçsin amına. Ne diyeyim ben? Yetişemedik ya.
İyi çalıştı, iyi hoş. Her fırsatı değerlendireceğim.
Anneye selam gönder.
Anne sana selamım var.
Harmanı dayım mı? Yok, harmanı ben vuracağım ya. Belki saat kaç oldu? O zaman girişin vurun oraya 10 dakikada.
Hep beraber vuralım mı?
Ha, hep beraber Vuralım harmanı da vuralım.
Bir vuralım haydi o zaman.
Hayır.
Saat 6'ya 20 var. 20 dakikada vururuz zaten.
Baba hayır.
Ya 20 dakikalık ne var orada 3 kişi ya?
Hadi vursunlar abi, vursunlar.